Merhaba sevgili izleyiciler, programımız tüm hızıyla Yenişehir Mersin'de devam ediyor. Şimdi lojistik sektöründe bir marka isimdeyiz. Neredeyiz? on bir Meridyen Lojistik'teyiz. Yanımızda da firmamızın ortaklarından Sayın Uğur Şerifoğlu ile birlikteyiz. Merhaba diyelim, programımıza başlayalım. Merhaba.
Merhabalar, merhabalar.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim size. Nasılsınız Serap Hanım? Hoş geldiniz bu arada.
Bizler de çok çok iyiyiz. Sağ olun, çok mersi. Öncelikle çok teşekkür ediyorum bizi ağırladığınız, konuk ettiğiniz, programımıza da konuk olduğunuz için.
Rica ederim efendim.
Şimdi tabii ki yaptığımız çalışmalar neler, hizmetler neler? Bunlarla ilgili birçok bilgiyi sizden alacağız. Ama öncelikle e, sizi biraz tanıyalım. Uğur Şerifoğlu kimdir?
Ben Uğur Şerifoğlu, on bir Meridyen Lojistik'in ortağıyım. Ee, yaklaşık on yıldır bu sektörde hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Ağırlığımız karayolu nakliye, konteyner taşımacılığında uzmanız. Bunun aynı zamanda deniz navlunu, karayolu taşıması, depolama hizmetleri, tahmil tahliye hizmetleri gibi birçok alanda firmalarımıza hızlı ve etkin çözümler sunuyoruz.
Hı hı. Peki nasıl oluştu, nasıl gelişti?
Ee, aslında biz gümrükçüydük.
Hı hı.
Gümrük, gümrük alanda uzmandık. Daha sonra lojistik sektörüne geçiş yaptık. Tabii kolay olmadı. Ee, birçok zorlu süreçten geçtik.
Kesinlikle.
Ama bir güven sağladıktan sonra, işimizin başında olduktan sonra, belli gelişmelerden sonra bir güven sağladıktan sonra firmalarımız firma firmayı getirdi.
Hı hı.
Bu şekilde bir hizmet sektörüne girmiş olduk.
Peki şimdi her sektörde olduğu gibi muhakkak e, bu sektörde de güven olgusu çok önemli. E, çünkü sonuç olarak taşımacılık ve lojistik yapıyoruz. E, bu anlamda siz güveni nasıl sağladınız?
Evet. Yani işlerimizi titiz ve düzenli yaptıktan sonra e, ve teknolojiye yatırım yaptık. Altyapılarımızı ona göre kurduk. E, anlık izlenebilirlik, şeffaflık e, ve müşteri odaklı yaklaşımlarla müşterinin ne istediğini bildikten sonra, e, çözüm ürettikten sonra zaten bu güven oluşuyor.
Hı hı. Çok güzel.
E, yavaş yavaş küçük adımlarla ilerledik. Bugünlere e, hamdolsun geldik.
E, peki bu çok büyük bir başarı. E, on yıllık bir süreç ama bu anlamda e, yaptığımız hizmetlerin, çalışmaların da karşılığını almaya başladık. E, peki bu başarıyı e, nasıl sağladık?
E, araç filomuzu öncelikle yeniledik.
Hı hı.
İlk etapta e, küçük araçlarla başladık. Daha sonra büyüterek, e, işte gerekli finansal koşulları sağlayarak işlerimizi o şekilde büyütmeye çalıştık. Filomuzu genişlettik. Şoförlerimizi uzmanlaştırdık. Ondan sonra e, sanayi ve diğer giderlerinde maliyetleri biraz aşağı çekmeye başladık. O şekilde uzmanlaşarak yavaş yavaş büyüdük diyelim.
Hı hı. Çok güzel. E tabii burada dünya gelişiyor, değişiyor, teknoloji de değişiyor ve teknolojinin nimetlerinden de faydalanmamız gerekiyor.
Evet. Kesinlikle.
Sonuç olarak inovasyon şart.
Şart.
Peki bu anlamda e, dünya ile entegre nasıl çalışıyoruz?
Şu an gerekli tüm altyapı çalışmalarını yaptık. Ee, Yani biz uluslararası da çalışıyoruz aynı zamanda. Yani müşterinin, şöyle söyleyeyim, yurt dışındaki ithal ettiği üründen, süreçten başlayıp ta buradaki fabrikaya olan teslim sürecine kadar bütün altyapıyı tek elden, tek yerden, tek merkezden biz sağlıyoruz.
Hı hı.
Müşterimizi bu şekilde hem rahatlatmış oluyoruz hem de bilgi akışı daha güncel, daha böyle merkezi olduğu için, tek yerden olduğu için daha kolaylıkla sağlıyor.
Hı hı.
Hem bürokraside hem diğer işlemlerde, liman işletmelerinde.
Çok güzel. Aslında başarının sırrı zannediyorum dünyayı takip etmek, gelişmeleri takip etmek.
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Öyle değil mi? Ve bu anlamda kendimizi geliştirerek, yenileyerek devam etmek.
Evet, yani sürekli biliyorsunuz her şey güncelleniyor. Yani şu an bile lojistikle alakalı güzel, gelecekle alakalı güzel böyle çalışmalar var. Mesela yeşil lojistik gibi daha böyle çevreci, daha böyle dijitalleşmiş süreçler başladı.
Hı hı.
Bu yani sektörde çalışan firmalardan da e, tavsiyem kendilerini dijitalleştirip e, dış dünyaya uyum sağlamaları, ondan sonra altyapılarını geliştirmeleri. Örnek veriyorum, şu an yapay zeka gibi e, birçok sektöre girmiş bir uygulama var.
Evet.
Bu lojistikte de olacak. İşte e, örnek vereyim, en hızlı hangi rotasyondan gidip, hangi e, maliyeti daha düşürüp yakıtı vesaireyi yapay zeka mesela sağlıyor şu an.
Hı hı.
Onun gibi yeşil dönüşüm gibi birçok çevreci uygulamalarla kendilerini geliştirebilirler. Şu an müşterileri, yani dünya şu an buna ayak uydurmuş.
Kesinlikle öyle. E, çünkü dünyanın gerektirdiği şeylerden bunlardan bir tanesi de e, yapay zeka ve doğal olarak biz de burada bunu takip ederek e, kendimizi geliştirmeye ve aynı zamanda yenilemeye e, devam edeceğiz. E, doğal olarak da burada şimdi e, çalışmalarımız da var ve birçok farklı firma var.
Evet.
Bu farklı firmaların arasında on bir Meridyen Lojistik'in farkı nedir? Neden sizi tercih ediyorlar?
Daha hızlı, daha etkin çözümler sunuyoruz müşterilerimize.
Hı hı.
Ee, örnek veriyorum, bizim uzman olduğumuz bazı sektörler var. Ee, plastik geri dönüşümde ilk biz gerçekleştirdik bunu Mersin'de.
Hı hı.
İlk firmalardan biri biziz. Ee, bunun e, bizde MOTAP taşıması var aynı zamanda. Çevre Bakanlığı onaylı tüm araçlarımızda ve dorselerimizde cihazlarımız var. Anlık uygulamalar, anlık takipler e, gibi birçok hizmette aslında öncüyüz. Öncü de olmaya devam edeceğiz. Dünyayı takip ediyoruz diyelim.
Peki sektörle ilgili e, söylemek istedikleriniz neler şu anki sektörün durumu ile ilgili?
Yani sektörün e, şu an en önemli sorunu artan maliyetler.
E, özellikle yakıt konusu e, biraz sorun olmaya başladı. Onun haricinde e, vergiler sürekli artıyor.
Hı hı.
E, artan işçilik maliyetleri, sanayi ve yedek parça giderleri inanılmaz düzeye çıktı şu an.
Hı hı.
E, ve en önemli sorunumuz kalifiye e, işçi. Kalifiye işçi bulamıyoruz, şoför gibi.
Peki bu konunun iyileştirilmesi adına neler yapılmalı sizce?
Ya bu konunun iyileştirmesi için e, tüm sektör bireylerinin birleşip kesinlikle bir araya gelip e, çözümler üretmesi lazım. Bu tabii devlet destekli olmak zorunda.
Hı hı.
E, herkes sorunlarını belirtip bunun uygun altyapısının oluşturulması lazım. E, biliyorsunuz şu anki gençler de şoförlüğü pek tercih etmiyor. E, gitgide ölmek üzere olan mesleklerden biri haline geldi.
Evet.
E, yani bunun gibi sanayide de keza öyle. E, usta bulamıyorsun, yedek parça bulamıyorsun. Bulduğunda çok yüksek maliyetlerde oldu. E, yani bu gibi sorunların çözümü için dediğim gibi herkesin bir araya gelip herkesin elini taşın altına koyup, evet, yani hem devlet hem millet olarak bir çözüm getirmeleri gerekiyor.
Elini taşın altına koyması gerek. Sonuç olarak çözüm odaklı çalışmak gerekiyor. Bu anlamda da devletin desteğini bekliyoruz diyoruz, değil mi?
Evet, kesinlikle, yani tüm sektör temsilcilerinden ve devletten kesinlikle destek bekliyoruz bu konuda.
Peki on bir Meridyen Lojistik olarak şimdi dünden bugüne geldik ama bundan sonrası da önemli.
Evet.
Bundan sonra neler yapacağız?
Ee, tabii ki bundan sonrası e, yani Türkiye'nin ekonomik durumuna e, ve dünyadaki gelişmelere bağlı olarak, paralel olarak değişecek.
Hı hı.
E, çünkü biz e, çok uzun vadeli planlar yapamıyoruz şu an maalesef. E, ama anlık her an değişebilecek düzeyde, böyle her an kendimizi güncelleyebilecek şekilde hareket ediyoruz. Türkiye'nin de bu konuda özellikle Mersin'in e, Orta Doğu ve biliyorsunuz Avrupa'nın, Asya'nın şu an bir koridoru Mersin.
Evet.
E, yani bu son zamanlarda da e, çok önem kazandı Mersin Limanı e, Orta Doğu'dan dolayı.
Evet, evet.
Bu konuda Orta Doğu büyüdükçe, ticaret hacmimiz geliştikçe biz de kendimizi geliştirmeye devam edeceğiz. Mersin'in de bölgenin en önemli lojistik üs merkezi olmasını bekliyoruz. Birçok proje, proje var, takip ediyoruz devlet destekli. Umarım iyi yerlere gelecek Mersin. Bizler de bunun paralelinde hep beraber büyüyeceğiz.
İnşallah. Peki yolunuz çok uzun. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum Serap Hanım.
Ve çok teşekkür ediyorum tekrar bizi ağırladığınız, konuk ettiğiniz için.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Son olarak neler söylemek istersiniz sevgili izleyicilerimize?
Ortağım Selçuk Kırkgeçit'le beraber tüm operasyonu titizlikle ve hızlı bir şekilde, etkin bir şekilde, mü- müşteri memnuniyeti odaklı bir şekilde yürütmeye devam edeceğiz. Biz buradayız. Hepinizi bekliyoruz.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz. Tekrar sağ olun.
Serap Hanım, çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Çok mersi. Sağ olun. Evet sevgili izleyenler, programımız tüm hızıyla devam edecek. Bakalım neredeyiz? Buyurun birlikte izleyelim.